Tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, adım Fırat Sultan. Saadet Partisi Karaköprü Meclis Üyesiyim. Aynı zamanda Büyükşehir Meclis Üyesiyim. Bizim Saadet Partisi olarak kararımız şu yönde. Ee, satılacak parseller de vatandaşın malı, yapılacak hizmetler de vatandaşın hizmeti. Ancak satışlarda karşılığında bir hizmet olmadığı sürece Saadet Partisi olarak biz bu satışların hepsine red vereceğiz. Bizim karşımızda bir parsel satılırken bunun karşısında bir proje olması gerekiyor. Ama dikkat ediyorsanız mecliste bu satışlar yapılırken şu hizmetler verilecek, bunlar yapılacak diye bir açıklama gelmediği için, daha doğrusu satışlardan çıkacak paraların nereye gittiği belli olmadığı için biz de vatandaşın bize verdiği yetkiyi onların lehine kullanmak amacıyla bu satışların hepsine red kararını veriyoruz. Gönül ister ki projelerle gelsinler, halkın, Urfa'nın hizmetine sunulacak projelerle gelsinler. Ama ne yazık ki bu projeler açıklanmadığı gibi bu parsel satışlarından kaynaklı alınacak paraların nereye gideceği belli olmadığından dolayı bu ve bundan sonraki bütün satışlarda Saadet Partisi olarak red oyumuzu kullanmaya devam edeceğiz. E, biliyorsunuz bu e, parsel satışlarında direkt olarak encümene yetki var. Dolayısıyla bir oylama sunuluyor. Oylamada kabul edenler ve etmeyenlerden sonra kabul edenler çoğunlukta olduğu için encümene satış yetkisini vermiş oluyor meclis. Biz sadece bu yetkinin içinde red oyu kullanan tarafız. Yani biz bu satışları kabul etmediğimizi, kimseye yetki vermeyeceğimizi beyan etmiş oluyoruz. Ama tekrardan söylüyorum. bir değil, iki değil, beş değil, on değil, yirmi değil, elli değil. Tam beş yüz yetmiş tane parselin bir anda satışı, yani bu akıl sır edecek bir durum değil.